Nasıl, ses falan iyi mi?
Güzel.
Tamam. Sen kulaklıkla kalınca ben bilemedim.
Her şey, her şey yolunda.
Kalabilirsin yani, sorun yok. <laughs> Gelecek Bugün programının üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Bu programla amacımız ülkemizi daha rekabetçi ve daha değer yaratan versiyonuna ulaştırmak için sizlere ilham ve vizyon kazandırmak. Girişimciler, profesyoneller, öğrenciler, emekliler, ev kadınları, hatta çocuklar. on yaşında bir yazılımcı vardı biliyorsunuz, Google'un dikkatini çekmişti ve sonrasında da iş hayatına girdi, pratikte de bunu devam ettiriyor. O yüzden de artık daha genç yaşlarda bir şeylerin farkına varabiliyoruz ve üretime başlıyoruz. Ve tabii ki meraklılar, yani siz olmasaydınız meraklılar, dünya bugünkü halinde olmazdı. Bu program sizler için. Şimdi beğeni zamanı, programın hemen başında beğeni zamanı. İzlemeden beğenin. <laughs> Hemen beğenin. <laughs> Like, yani garanti. Bu beğeni konusu gerçekten çok önemli. İzleme rakamlarında ve abonelik rakamlarında gelişim kat ediyoruz. Tabii ki bunun bir yolculuk olduğunu farkındayız ama bu noktada izleyenlerden bir destek talebimiz oluyor, bir ricamız oluyor. Lütfen beğeni yapmayı unutmayalım, abone olmayı unutmayalım. Görüneni değil, görünenin arkasındakini görebilenlerin programı Gelecek Bugün başlıyor. Bu bölümde sizler için Vision Pro'yu yorumlayacağım. Apple ile ilgili biraz stratejik bilgilerden ve yorumlarımdan, öngörülerimden bahsedeceğim. Ardından da yarı iletkenlerin önemine bakacağız. E ne alaka şimdi yarı iletkenler, çipler, semiconductor'lar diyebilirsiniz. Bu bağlantıyı programın sonunda hep birlikte kurmuş olacağız. One more thing. Bu Steve Jobs'ın aslında bir Apple lansmanında, yani iki bin yedi yılında iPhone'u aslında çok da normal bir şeymiş gibi, hiç de devrim yaratmayacakmış gibi bir şey daha anlatacağım size deyip başladığı bir alışkanlık haline döndü aslında. Geçtiğimiz günlerde herkes çok çok konuştu. Eminim bununla ilgili çok da video izlediniz ama biz biraz daha farklı açılardan bakacağız. Yeri gelmişken onun da e, ufak bir altını çizelim. E, beni izlediğiniz teknoloji kanallarıyla veya işte daha önceden görmeye alışık olduğunuz formatlarla karşılaştırmanız çok normal. Burada arada çok da ufak olmayan bir fark var aslında. Benim uzmanlık alanım strateji. Yani ben burada işte bu ürünün ağırlığı bu kadarmış, C P I'yi bu kadarmış, böyle de bir çözünürlüğü varmıştan ziyade ürünün ve hizmetin iş dünyasındaki konumunu, rekabeti nasıl etkileyeceğini, o şirketin iş modelindeki yerini ve bunların nasıl şekillenebileceğini analiz etmek benim aslında temel görevim. Dolayısıyla da burada gördüklerimi size anlatmaya çalışıyorum. Temel farklılık bu. Şimdi W W D C yirmi üçü de bu açıdan ele alacağız. Dünya genelinde gerçekleştiren bir geliştirici developer konferansı. Bu bütün teknoloji şirketleri aslında bunu yapıyorlar ama Heyecanla beklenmesinin amacı ne? Burada yenilikler duyurulacak. Yazılımcılar orada bakacaklar işte neler yapılmış, biz ne yapabiliriz, nasıl bir ucundan tutabiliriz vesaire. Onlar için aslında bir araya gelinilen bir şey. Şimdi genel durumu anlatmak adına Twitter'da gördüğüm bir görsel çok hoşuma gitti. Ekranda gördüğünüz Craig Federighi, Apple'ın yazılım mühendisliği kıdemli başkan yardımcısı. Genelde keynote'ları da o yapıyor. Yani rest in peace to like one thousand startups demişler. Yani diyor ki işte Apple'ın bütün bu yaptıklarından sonra binden fazla startup'a hoşça kalın. O kadar fazla e, geliştirme yapmışlar. Şimdi bu yıl macOS, işte Sonoma dediler, iOS on yedi, işte watchOS, yani bizim bu kullandığımız akıllı saatlerdeki yeni sürüm. Her şeydeki portfolyosundaki ürünün yeni sürümleri ve orada yapılan teknolojik yenilikler, geliştirmeler anlatıldı. M iki Ultra bu aslında çip e, şeylerde kullandığı, biraz sonra anlatacağım size. One More Thing geleneğini Tim Cook da sürdürdü ve bütün bu şeyde işte saatte şunu yaptık, bilgisayarda bunu yaptık, e, buradan da bunu getirdik, bu kadar da harika bir şeyler oldu. E, e, yani nerede bu başlık, gözlük, işte aslında headset dediğimiz V R başlıklarda tanımladığımız teknik terim. Ondan sonra ve o da dedi ki işte bir şey daha var, durun dedi ve Vision Pro'yu tanıttılar tüm dünyaya. Apple ilk karma gerçeklik gözlüğü Vision Pro'yu böylece tanıtmış oldu. Bu tanıtım çok önemli çünkü uzun zamandır bekleniyordu. Yani hem Meta'nın metaverse atılımından sonra hem de Apple'da iki bin on beş iki bin on altı sonrası böyle çok heyecan verici bir yenilik görmemiştik. Mesela iki bin on beşte iWatch, bu kullandığımız akıllı saatler. iki bin on altıda da kablosuz kulaklıklar devreye girmişti. Şimdi iş dünyasında bir makale önereceğim. Aslında buradan yola çıkarak bir case study de yapabilirsiniz. Bir vaka incelemesi bu. E hem iş hem de pazarlama alanında, business marketing'de nasıl bir deha yaratılır ve bu nasıl şirkete katkı sağlar? Bence bunu girişimciler de incelemeli. Bir Bloomberg makalesi. Açıklamalara koyacağız bunun linkini. Oradan bunu okur bakarsınız. Şimdi ben anlatmaya girdiğim zaman e, sayın seyirciler, yani her şeyi <laughs> anlattığım için siz bunu da bilin, bunu da öğrenin, bunun da farkında olun diye. Burada tabii bizim süremiz alıyor gidiyor. Yönetmenimiz kırmızı giymiş bugün. Ben konuştukça e, onun seviyesi de renk seviyesi de yükseliyor süre arttıkça. O yüzden sadece bunu link olarak koyacağız. Ben şimdi size ama şunu söyleyeceğim. I D C ve Bloomberg Intelligence tahminleri diyor ki AirPod'ların Apple'ın en hızlı büyüyen iş kolu olduğunu, yani giyilebilir ve ev aksesuarları kategorisine giriyor bu kulaklıklar. Satışların kabaca yarısını oluşturuyor diyor. Yani iki bin on altıdan iki bin yirmi bire kadar bu kategorideki satışlar yüzde iki yüz kırk beş artarak otuz sekiz milyar dolara yükseldi. Yatırım Bankası Piper Sandler Cos, Amerikalı her dört gençten üçünün AirPods'a sahip olduğunu tahmin ediyor. Aklıma gelmişken söyleyeyim, bu iPod'un silüetler reklamı vardı ve çok ikonik olmuş, reklamcılık tarihine geçmiş bir reklamdır bu. Orada mesela E, kulaklığın şeyi çok ön plana çıkardı. Yani müziği ön plana çıkartıyorlardı. Sonra ne yaptı? Dedi ki bu kulaklıkta kablo olmasa nasıl olur? Ve böylece bir devrim yaratılmış oldu. Şimdi Apple'a geri dönecek olursak benim yorumum şöyle. Apple inovasyon, yaratıcılık ve bireysellikle özdeşleşmiş bir marka. Yani kullanıcı ve tasarım odaklılığı sektörü domine ediyor. Öyle ki hem U X dediğimiz user experience'da, kullanıcı deneyiminde, hem de product'ların yani ürünlerin e, görsel bizim elimize aldığımız fiziki tasarımlarında. Bu daha sonra tüm teknoloji şirketleri tarafından öyle ya da böyle kopyalanıyor. Bakıyorsunuz font olarak aynı şeyi kullanmış, bakıyorsunuz onun gibi geçişli renkli şeyler yazılarda onu kullanmış, işte ürünlerin aynısını o da yapmış, kablosuz kulaklık üretmiş, e, telefonların e, işletim sistemlerinde kendilerine özgü yapılan tasarımlarda yine onlara bakılmış. Yani dolayısıyla burada Apple'ın bir öncü olduğunu, diğerlerinde bir takipçi olduğunu çok rahat söyleyebiliriz. Piyasa değeri Cook devraldığından beri yedi kat artarak iki buçuk trilyon doların üzerine çıktı. Ama burada şöyle bir durum var. iPhone on beş yıldan daha eski ve bu tür bir büyümeyi sürdürmeleri çok mümkün gözükmüyor. Yani burada bir şeyler yapılması lazım. Bir ürün geliştirme yapılması lazım. Hizmetlerde belirli yenilikler yapılması lazım. Size söylediğim bu gelir açıklamalarının olduğu tabloya bakalım şimdi hep birlikte. Mesela Apple gelirlerini nereden alıyormuş? Sol tarafta gördüğünüz gri bölüme iPhone, MacBook, iPad, işte Watch ve şey var ya AirPods. Onun altına şimdi Vision Pro gelecek mesela. Oradan da bir gelir gelecek. Bununla birlikte de hizmetleri görüyorsunuz. İşte ödemedir, buluttur, televizyondur, müziktir, App Store'dur vesaire. Oradan da mesela yirmi bir milyar dolara yakın para kazanıyor. Bir de mesela size demiştim ya ben şirketlerin araştırma geliştirmeye harcadığı paralar diye. Mesela bakın Apple yedi buçuk milyar dolar harcıyormuş. R and D'den görüyorsunuz onu. Böyle bunlara bakabilirsiniz. Şimdi bu tabloya bakıldığında deniyor ki yani Metaverse Apple'ın gelirlerinin yüzde sıfır nokta beşinden biraz daha fazlasını AdSense temsil edebilir. Ben de diyorum ki yani bu muhtemelen çok daha fazla olacak. Çünkü bu böyle hani yeni bir dünyanın yeni bir kapı aralanıyor evet ama hani yeni bir dönemin şafağındayız daha. Yani böyle daha gün doğmadı, doğmak üzere bile değil. Henüz orada bir şey aralanıyor. Onu görüyoruz. Şu an o aşamadayız biz. Yani teknoloji şirketleri tabii ki normal insanlardan biraz daha önde bize bu sistemleri, altyapıları hazırladıkları için. Ama burada bir zamana ihtiyaç var. Dolayısıyla bence buradaki gelir daha farklı olacak. Ama e, şeyde baktığımız zaman bu headset'te V R ve A R yani X R diye bunu artık göreceğiz. Genişletilmiş gerçeklik. Burada Meta pazarın lideri yüzde seksen bir. Bir tıkanma yaşanıyor burada şimdi. Hani son bir yıldır konuştuk, çok anlattık. E, Meta, Apple Store'lara benzer Meta Store'lar açtı. Ama bir heyecan kaybı oldu. Şimdi Apple'dan aslında beklenen şey bu metaverse problemini çözmesi.
Ee, önümüzdeki yıl burada çok farklı bir rekabet tablosu göreceğimizden emin olabilirsiniz. Bu arada yine bir dipnot. Türkiye'de Metaverse'i ilk anlatan kişi olabilirim. Yani Connect iki bin yirmi birde Mark Zuckerberg açıklamayı yapmadan dokuz ay önce sanal gerçeklik dünya düzenini nasıl değiştirecek başlıklı YouTube videosunda ya bunlar geliyor, böyle şeyler olacak diye bunları anlatmıştım. Ve Türkiye'deki bütün e, hemen hemen e, büyük önemli şirketlerin de Metaverse eğitimini ben verdim. Dolayısıyla da bilgi seviyesini daha yüksek seviyeye çıkardık fakat şirketlerin bu konudaki challenge'ları henüz e, fırsatlardan çok daha yüksek. Dolayısıyla bunların çözülmesi lazım. Gelelim Vision Pro'ya. Burada seamlessly blends diyor. Yani dijital content, dijital içerik senin fiziksel alanınla kusursuz bir şekilde birleşecek diyor. Zaten mesela daha önceki şeylerde baktığımızda bu kusursuz birleşmenin olmaması gibi bariyerler de vardı. Burada mesela gözlükte görüyorsunuz kişi göz kontağını kaybetmiyor. Yani dış dünyayla bağını korumaya devam ediyor. Dijital içeriği fiziksel alanınızla kusursuz bir şekilde harmanlayacağız diyor. Kullanım konforunun da bir noktada baktığımızda acaba hani diğerlerinden daha iyi mi diye görüyoruz. Bir tweet atmıştım ben bununla ilgili. Detayları konuşuruz demiştim. Şimdi konuşalım. Apple Vision Pro'nun şimdiye kadarki en güçlü ve sürükleyici kişisel elektronik cihaz olduğunu söylüyor. Yani buna bir başlık demiyor. En güçlü ve sürükleyici kişisel elektronik cihaz diyor. Çalışmak için el kumandası gerektiren diğer başlıklar yerine burada tamamen göz, el ve ses. Ve işte mesela Apple ne yapmıştı iPhone'da? Bunu getirmişti bize, dokunmayı getirmişti. Şimdi de bu hareketler gelecek, girecek hayatımıza. Yani diğerlerinde elde tuttuğumuz şeyler var, onlarla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Burada direkt gözümüzle, sesimizle ve kendi dokunuşumuzla bu hareketleri yapacağız. iki saatlik bir batarya süresinin burada challenge olabileceğini düşünüyorum. Sinema filmleri diyor, Apple Disney Plus'la burada işbirliği var ve ona özel içerikler geliştirecek. Şeylere baktığımız zaman orada daha uzun bir tabii ki izleme süresi vesaire. Zaten bence bu ürünün önünde iki tane şey var. Hani geliştirilecek, yazılımcılar kod yazacak, şu olacak, bu olacak ama yani bu materyal konusu öne çıkacak ve e, önemli olacak. Belki optimize edilmesi gerekecek. Yani şu an kusursuz olabilir. iki binden fazla insan çalışmış, işte beş binden fazla patent alınmış. Yani burada kim bilir neler oldu? Çığır açıcı gerçekten bir gelişme. Fakat bunu kullanıcı dünyasına indirdiğimizde daha gerçekçi olmamız lazım. Evet, işte plastik yerine cam kullanalım ama bu tabii ki ağırlık yapacak. O yüzden materyal diyorum. Yani insanlar bu cihazla en fazla ne kadar vakit geçirecekler? Buna bir bakmak lazım. Bu konumlandırma burada önemli dediğim gibi stratejik olarak. Bir de dedikodu vereyim. Mark Zuckerberg tabii ki hemen açıklama yapmış. Demiş ki arkadaşlar çok heyecanla bekliyordum.
Ne çıkacak diye. Yani ne olduğunu tam da anlayamadım. Hani benim bir cihazı görmem, denemem lazım ama size şunu söyleyeyim demiş. Bu bilgi işlemin geleceğinin vizyonu olabilir ama benim istediğim bu değil demiş. Zaten benim size söylediğim şey bunu işte en gelişmiş kişisel elektronik cihaz olarak tanımlamak aslında bilgisayarın bir sonraki versiyonu olarak size sunmak. Yavaş yavaş bu algıyı yerleştirmeye çalışıyorlar. Yani artık bunu değil de bunu kullanacaksın demeye çalışıyor sana. Mark Zuckerberg de bunun altını çizmiş. Ben de yani okuyunca dedim ya böyle diyecek tabii, milyarlarca dolar harcıyor kendi metaverse <laughs> teorisine ve bütün yatırımcıları bu noktada idare etmeye çalışıyor. Dolayısıyla kendi vizyonuna o da bir noktada sahip çıkmak zorunda. Ee, Şimdi bu bütün bu gelişmelerden sonra Apple Türkiye'de zam yaptı ama sonra bir daha zam yaptı. Galiba sonra bir daha <laughs> zam yaptı. Türkiye'de kimse zamda ilkinde duramıyor. <laughs> Zam, zam, zam gibi. <laughs> Yani Türkiye fiyatı ne kadar olacak? Sen duydun mu Emre? yüz kırk küsür bin galiba.
Evet, yüz kırk bin falan deniliyor.
Yani biz ilk arabamızı on beş bin liraya almıştık, <laughs> öyle düşün. Arada gülüyoruz. Niye gülüyoruz? Hani artık bence bunlar gülünmesi gereken e, rakamlar. Şaka bir yana burada piyasa değeri de Apple'ın bir ara üç trilyon dolara yaklaştı. Ben en son baktığımda iki nokta seksen gibi bir şeydi ama burada tabii inmeler, artmalar olur. Şimdi Apple'ın bu yeni ürününü, bunun arkasındaki stratejiyi, vizyonu ve aslında ekosistem içerisinde rekabette nereye oturacağını biraz size resmetmeye, anlatmaya çalıştım. Yavaş yavaş e, konumuza gelelim. Yani asıl konumuza, görünen Vision Pro'ydu. Biz onun arkasındakine bakacağız şimdi. Acaba arkasında ne var? Bu bölümde diyebiliriz ki dijital gelecek çiplere bağlı. Bu semiconductor dediğimiz, yani yarı iletken ya da çip diye çevirebileceğimiz o minicik ama inanılmaz teknoloji bütün dünyada o kadar önemli ve o kadar stratejik hale geldi ki elektroniğin temel yapı taşını oluşturan bu cihazlar güvenilirlikleri ve güç verimlilikleri ve tabii ki iş dünyasının bayıldığı şey düşük maliyetleri nedeniyle geniş bir uygulama alanı buluyor. Amerika'nın en büyük yarı iletken şirketlerine bakalım hemen. Gördüğümüz gibi burada birinci sırada Nvidia var. Bir sürü farklı şirketlere bakabiliriz ama Intel vesaire de var. Benim şimdi size bunu göstermemin sebebi şu. Nvidia ne oldu geçtiğimiz günlerde? Ne oldu Emre Nvidia?
Hisseleri yükseldi.
Hisseleri yükseldi. Nvidia geçtiğimiz günlerde trilyon dolarlıklar kulübüne katıldı. Şimdi ekranda görüyoruz. Mesela Apple burada uzun bir süre tek başınaydı. Yani yüksek değerler anlamında. Microsoft var, Aramco var. Aramco bir teknoloji şirketi değil. Suudi Arabistan'da bir aslında Petrol enerji şirketi. Sonra Alphabet geliyor, Amazon geliyor, Meta geliyor, Tesla geliyor. Tesla da bildiğiniz gibi e, yine aslında enerji diyebiliriz belki bir açıdan baktığımızda. Otomotiv sektöründeki değişikliği yapan şirket ve Nvidia burada bir nokta sıfır iki ile şu anda kulübe girmiş oldu. Nvidia aslında e, bu yapay zeka patlamasında çok ön plana çıksa da Metaverse e, çalışmalarında Omniverse gibi açık bir platform yapıp geliştiricilerin e, hizmetine sunsa da e, mesela B M W ile de dijital ikiz fabrikaların vesaire bunları da geliştiriyorlar. Yani çok fazla yaptığı burada dijital dünyayı ilerletmekle ilgili çalışmalar var ama aslında bir e, yani business'ının özünde bir e, çip üreticisi. Dolayısıyla e, burada görüyorsunuz ki aslında bu teknoloji şirketleri de birden fazla şey yapıyorlar ve buradaki karlılıkları, etkileri hep rekabet e, üzerinden. Şimdi bir trilyon dolara bu çıktı ama yapay zeka patlamasıyla çıktığı düşünülüyor. Ama arkasında farklı sebepler de var. Bunun büyümesini ve ilerlemesini, grafiğini takip edeceğiz. Yarı iletken endüstrisi iki bin otuz yılına kadar yıllık ortalama yüzde altı ile sekiz arasında büyüyecek ve yıllık gelirinin bir trilyon dolara ulaşması bekleniyor. Trilyon gördüğünüz zaman, yani milyar dolar çok büyük bir pazar. Trilyon gördüğünüz zaman orada artık yani akan sulara duruyor, öyle anlayın. Bakalım şimdi pazar verilerine. Burada kırmızıyla gördüğünüz en çok pazarda yer alan T S M C şirketi, yani Taiwan Semiconductor Manufacturing Company. Ee, onun arkasından işte Samsung geliyor, farklı şirketler geliyor. Yarı iletkenler cep telefonlarından bilgisayarlara, arabalara, savaş uçaklarına, tıbbi cihazlara kadar birçok elektronik üründe bu cihazlara güç vermek için kullanılıyor. iki bin yirmide hatırlayacaksınız başlayan bir e, küresel çip kıtlığı, semiconductor e, shortage. Bunları da bilerek söylüyorum ki sizde de benim telaffuzlarıma takılmayın. Oradaki size söylediğim şeyler biraz daha önemli. Burada shortage gördüğümüz zaman aslında burada bir kıtlık oluşuyor. Bir e, problem var. Tedarik zincirine bir negatif etki olacak. Bunları anlamamız lazım takip ettiğimizde. Haberler falan okuduğunuzda görüyorsanız bunlara bakın. Bu kıtlık otomobil endüstrisini mesela çok fazla etkiledi. Tabii ki elektronikleri de etkiledi. Üretim planlarını biraz olumsuz etkiledi. Hatta şu anda iki bin yirmi beşe kadar bu kıtlığın tam anlamıyla çözülemeyeceği söyleniyor. Çünkü çip kıtlığına yönelik çözümlerin çoğu uzun süreli. Mesela bakalım şimdi ekranda. Tedarikçilerle ilgili farklı bir şey yapmak istesen on sekiz yirmi dört ayını alıyor. Kendi silikonunu tasarlamak istesen, farklı bir fabrikaya taşınsan dokuz on iki ay alıyor. Başka bir kapasite eklesen on iki on beş alıyor. Bir çip üretmek için standart süre zaten üç ay. Dolayısıyla burada nereden baksanız bir otuz altı aya kadar varan sürede bir şey var. Dolayısıyla mesela ne çıkıyor karşımıza? Bu şirketlerin bir çip stratejisinin olması gerekiyor ki buradaki planlamalar devreye girsin. Mesela bu sadece şirketler için değil, görüyoruz ki chips ve bilim yasasıyla Başkan Joe Biden'ın da gündeminde.
E zaten Joe Biden bir enerjiye bir de bu teknolojiye inanılmaz derecede yatırım yapıyor. Diyor ki e, yatırım yapma, özel sektör yatırımı teşvik etme, iyi maaşlı işler yaratma, Amerika Birleşik Devletleri'ne daha fazla kazanma ve geride kalan toplulukları canlandırma ekonomik planının bir parçasıdır bu chips ve bilim yasası diyor. Bunun bir logosu da var, Chips for America logosu. Yarı iletken çip şeklindeki bir Amerika bayrağı yapmışlar. Neden bu kadar önemli? Mesela az önce size söyledim, pazar lideri Tayvanlı bir şirket diye. Tayvan gayri safi yurt içi hasılasının yüzde on beşini oluşturuyor çip konusu. Dünyadaki yarı iletken pazarının yüzde altmışından fazlası ve en gelişmişlerinin yüzde doksanından fazlasını üretiyor. Bu çip konusu öyle bir şey ki bir şirket tüm hepsini üretmiyor. Farklı farklı uzmanlık alanları da var ve o gördüğünüz küçük elektronik şeyler, parçalar aslında böyle hani iki tane kabloyu bir araya koyduğunda olacakmış gibi basit küçük kutucuklar gibi gözükse bile bu inanılmaz bir teknoloji. Mikron ölçeğinde çalışıyorlar. Görsellerle de biraz tasvir etmeye çalışalım şimdi, siz de gözünüzde canlansın. Dolayısıyla mesela Tayvan için silikon kalkan olarak biliniyor. Şeyin e, çip üretiminin temelinde malzeme olarak silikonlardan da faydalanılıyor. Dolayısıyla bir ülke için ne kadar önemli? Amerika-Çin arasındaki bölünmeden de en çok etkilenen sektör. Yani bu ticaret savaşları, teknoloji savaşlarının arkasında. Çin'le Tayvan arasındaki gerilime de baktığımız zaman orada politik uzmanı olmadığım için sınırlar konusunda yorum yapmayacağım. Fakat ticari olarak bu çip konusu çok önemli. Çünkü Çin buradaki gücü kendi eline almak istiyor. Hükümetler burada çok kritik bir evrede. Yani diyor ki bu teknoloji bizim evimize daha yakın olmalı. Amerikan şirketlerinin çoğu aslında Tayvan'da ya da Çin'de bu üretilen şeyleri kullanıyorlar. Dolayısıyla bunları daha fazla ülkemize getirmeliyiz. Intel C E O'su Pat Gelsinger diyor ki şimdi yarı iletken tedarik zincirini güçlendirmeliyiz ve çip üretimini Amerika'ya geri taşımalıyız. Jeopolitik durumda son elli yılda petrol güçlüydü ama artık dünyada teknoloji güçlü olacak ve bunun arkasında da e, çip konusu var. Bu her şeyden önemli diyor. E, size göstereyim iki bin otuz yılına kadar dünya dengesinde nasıl bir değişim olacak burada. doksanlı yıllarda mavi bölümde gördüğünüz en geniş hakimiyet Amerika iken şimdi burada Çin'e ve turuncu olan Tayvan'a doğru gidiyor iki bin otuz. Yarı iletken teknolojisi artık ülkeler için stratejik bir rekabet noktası haline geldi. iki bin otuz yılına kadar burada bir kayma olacak. Size burada başka bir pencere daha açmak istiyorum. War Tech, yani savaş teknolojileri. Aslında askeri teknoloji dünyasında da yarı iletkenler çok önemli. Burada mesela küçük çipler gelişmiş füze sistemlerinden radar ve iletişim cihazlarına kadar her şeye güç sağlıyor. Dolayısıyla burada bir eğilim var. Mesela Hindistan çok fazla bu konuda ithalat yapmaya başlamış. Uluslar bu kritik bileşenlere giderek daha fazla bağımlı hale geldikçe Ticari ilişkiler de yeniden şekilleniyor. Yani ülkelerin küresel tedarik zincirindeki konumunda bir yarış başlıyor. Rekabetçi ve güvenli kalabilmek için Hindistan şu anda bu konuda kendini hazırlıyor. Mesela Çin dünyanın en büyük ordularından birine sahip diye size anlattım geçen hafta. Dedim ki niye anlatıyorum bunu? Çünkü böyle böyle. Bu şeye baktığımızda, e, projeksiyona baktığımızda ve bu e, semiconductor e, yarışına baktığımızda Çin belki bu askeri güç liderliğini koruyamayabilir. Dolayısıyla da mesela Tayvan'a meydan okuyacak, işte Amerika'da bu konuda gerilim yaratacak vesaire. Bu yetenekler nasıl devam edecek? E, dijital dünyadaki gelişim çiplere bağlı ama gördüğünüz gibi ülkelerde de bu çok pahalı. Dolayısıyla da e, mesela ben size şunu söyleyeyim, bu programı böyle üç bölüm, dört bölüm, beş bölüm izledikten sonra kimse sizle rekabet edemeyecek. Gördüğünüz gibi tüm konular aslında birbirine bağlı ve biz o tüm noktaları birbirine bağlıyoruz. Tayvan nerede onu da gösterelim. Ben size hep bunları göstereceğim demiştim bu programda önemli olarak. E, şimdi bir nokta daha, Asya Pasifik'te Tayvan. Yani ne anlattım ben size? Asya Pasifik ülkelerinin jeopolitik olarak yükselmesi ve dünyada daha öne çıkması. Bir de Türkiye'ye bakalım. Yarı iletken sensörlerde dışa bağımlılık bitecek. Nisan iki bin yirmi başlıklı bir haber bu. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın vereceği teşvikle yarı iletken sensör üretim alanında yapılacak yatırımla yılda on iki milyar liralık ithalatın önüne geçilmesi ve yapılacak ihracatla ülke ekonomisine yirmi milyar liralık ek katkıda bulunulması bekleniyor diyor. Fakat bundan sonrasına baktığımda ne gibi gelişmeler olmuş, nerelerde ne yatırımlar yapılmış, kimler ne katkılar almış, bununla ilgili herhangi bir şey ben e, online Google aramalarımda bulamadım. Bu anlamda teknoloji üreten, çalışma gerçekleştiren şirketler varsa bizimle iletişime geçebilirler. Ne aşamada olduğumuzu gerçekten konuşmak ve değerlendirmek isterim. E, uzmanlarıyla ve yetkilileriyle birlikte. Gördüğünüz gibi ülke boyutuna baktığımızda da bu konu çok önemli. Gelecek Bugün'ün üçüncü bölümünde Apple'ın Vision Pro'suna baktık ama bunun biraz daha business'a, iş dünyasındaki etkisine, rekabette ne yaratabilecek, kullanıcı boyutunda ne olacak? O zaman söyleyecektim ama şimdi söyleyeyim. Mesela fiyat olarak üç bin beş yüz dolara yakın bir şey söylediler. iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde galiba çıkacak şey olarak. Bu fiyat tabii ki mass kullanıcı için değil, yani herkes için değil. Daha early adopter dediğimiz, daha first generation dediğimiz, daha işte developerlar, bu, hani onu ilk alacaklar, onun için nefes alanlar olacak. Yani onunla bir işi olanlar olacak. Zaten mesela sonra göreceksiniz bu ekosistem doğuracak. Buna kılıf üretecekler, işte masaüstü stand üretecekler. Aman şurası da şöyle olmasın, size şu da lazım olacak diyecekler. Onu da üretecekler. Yanında bir sürü de yan ürün çıkacak. Şimdi sonra size ben bunları anlattıktan sonra dedim ki Ya bu görünen yüzü ama bir de burada arkasına bakalım nedir? Çip konusuna bakalım. Apple'ın da M iki çipi, yani M iki diye size bu cihazla tanıttığı çipini aslında bu pazar bölümlerine bakarken gösterdiğim Tayvanlı şirket üretiyor. Yani her şey ne kadar birbirine bağlı ve aslında stratejik baktığımız zaman nasıl bir tablo görüyoruz? Bunu anlatmaya ve bunu göstermeye çalıştım bu bölümde sizlere. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Mutlaka izledikten sonra da yorumlarınızı yapın çünkü o şekilde iletişim kuruyoruz. Başında yani izlemeden beğenin demiştim ama bence izledikten sonra çok daha beğenin. Ee, en çok beğendiğiniz program bu olsun istiyorum. Gerçekten bütün e, iş programımın arasında buraya inanılmaz bir enerji, pozitif heyecan duyuyorum ve sizlerle buluşmak için her hafta heyecanlanıyorum. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.